Toprağın peygamberlerin cesetlerini yemesi haram kılmıştır. Haccacı zalim dönemindeki sıkıntıda ne oldu? Herkesi kesiyorlar, asıyorlar. 10.000 alim kestiler. Said İbni Müseyyep Hazretleri tabiinin ileri gelenlerindendir. Buhari falan ondan rivayet ederler hepsi. Çok geri tabaka. O mübarek diyor kabri şerife, o zaman kabri şerifin içine girilebiliyor. Şimdiki gibi bu duvarlar yok. Onlar çok eski. Kabri şerifin içine sığındım diyor. Ama diyor karanlıkta kaldım yani gün mü, öğlen mi, ikindi mi, güneş bat. 3 gün. Saati de saat yok ki. Hiçbir şey de ayarlayamıyorum. Namazları nasıl kılacağım? Yani vakit girdi mi çıktı mı? Mesela akşam dar bir vakit. Yani girer çıkar 1,5 saat içerisinde ona uyanmak meselesi yani. Oldu mu olmadı mı? Nasıl sayacak dakikayı saati? 3 gün bu. İlk diyor sıkıntıya girdim yani oraya girdikten sığındıktan sonra namaz vakti girdi mi girmedi mi şüphelendiğim anda bile baktım kabr-i şeriften ezan ve kâmet geliyor. Said İbn-i Müseyyep bütün kitaplarda bu geçer. Mütevatir bir mesele bu. Kabr-i şeriften ezan ve kâmeti duydum diyor. Ondan sonra Resulullah'ın namazıyla namazlarımı diyor hep o saate göre takip et. Hep orada kabirden ezan oldu mu geliyor. Bu sahihtir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sığınıp da yardım görmeyen var mı? Cömertlerin en cömerti. Dedim ya Resulallah dedim. Allah aklıma getirdi. Deve sana şikayet etti sahibini, onu kurtardın. Ceylan gelir sana şikayet eder. Sırtlan gelir şikayet eder. Bütün hayvanlar şikayet etti, onları kurtardın. E biz de bir ümmetin olarak şikayet ediyoruz sana bu zalimleri. Kabul etmez mi bu şikayetleri? Etmez olur mu ya? Hayvanları kabul ediyorlar. E biz insanız. Onun ümmetiyiz. Kabul etmez olur mu? En merhametli sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala'dan sonra ondan başka sığınağımız, kapımız var mı? Bil müminine raufur rahim. İnananları çok esirger, çok acır diyor Kur'an. E biz de müminiz. İmanımızda şüphemiz yok ki. Elhamdülillah.